Herkese selam dostlar.
Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Canlar, Big Bass Splash'teyiz. Harika bir kasaya sahibiz. 25.000 TL'miz var. Ama bugün son günlerde olduğu gibi satın alımla başlayacağım. Bir 15.000 deneyeceğim. 10.000 TL bir farm parası bırakıyorum kendime. Ver bakalım neyimiz var. Umarım artı 2 level 2 ile başlarız kanka.
Heh.
Başla, başlarsın. Artı 2 level 2 ile başlarsın ha.
Şaka gibi.
Al başlarsın. Ya tam bir karaktersizsin sen ya.
Ya yeter ki ödemek istesin. Tamam mı? Bas. Heh.
Yani umarım iki tane atıp bırakmaz. Bir de bir boş geldi. Ananı yoruluyordu amına. Devam oğlum. Kesmemesi lazım arkadaşlar. Çarpı 2'ye geçmezsek hiçbir şey alamayız burada. Devam.
Fazlasıyla boş geçiyor ama.
Devam. Bir tane attığı için erken ümitliyim hala. Lan oğlum bu ne ya? Sıfır para var lan aşağıda. Güzel. Tamam. 4 spin 2 hasar.
İki tane.
Yani şu an aşağıda en azından bir rakam gördük abi.
Para kazandığımız.
Aşağıda en azından bir rakam gördük. 15.000 satın alınmamız. Ya abi işte iki tane atıp gönderdiği zaman hapı yutuyoruz babaya. Güzel.
Ya bir tane son spin alalım.
Güzel kanka. 2250 güzel oldu.
Son spin bir tane. Yes ya, yes be.
Güzel. Tamam güzel.
Neden sona bırakır ki?
Güzel. Güzel baba. 4800 bir 10.200'ümüz daha var. 10.200'ümüz daha var. Bir de bir oğlum.
Asıl şimdi kazanmamız lazım.
Bir de bir. Ya şimdi kurtarmamız gerekiyor artık. Şeye düştü olay yani. Çok boş geçtiği için çarpıcı çıkmayacak. At lan şuraya oğlum, at kankam ya. Çok da bir şey yok zaten orada. Abi bunlara gelmezse zaten 5 spin kaldı bir.
Neyse çarpı 2.
5100 güzel tamam. Bir 5 daha lazım bana. Bir 5100 daha lazım.
Paramızı kurtarabilmemiz için evet.
Aynen. Money back için yani. Para kurtarmak için 3000 gitti. 4 spin. Bir üst tura çıkamayacağımız garanti. Onu anladık zaten şu an. Onu anladık. Amacımız yatırdığımızı, satın aldığımızı kurtarabilmekti.
Boş geldi.
Son spin.
Son spin bir tane. Hadi. Yes be, yes be.
Nice be! Alayım! Şerefsiz ya. Abi yemin olsun var ya. Ya Arife'yi gösterip bayram yaşatmayacak zannettim. Ver lan. Güzel güzel.
Güzel güzel.
Güzel toparladık. Şimdi ıhtan bir karımız var baba.
Güzel güzel.
Ama şey yok. Para yok. Tutar yok abi.
Benim çarpı 10'da gözüm var. O yüzden güzel diyorum.
Ya şu an çarpı 3'teyiz. 2 tane atarsa çarpı 10'dayız. Çarpı 10 gözünü, yani çarpı 10'a geçeriz gözüyle bakıyorum. Ama boş geçmemesi lazım tabii ki. Ya şu an bak şu an bir şey alamadık abi.
Yani
15.000'e 3150 karımız var. Bir de buradan geldi. Bir de buradan geldi abi.
Son spin'e şey bir tane bir tane. Çarpı ona bir tane.
6 spinimiz var. Bunlar hariç. Bununla beraber 7 idi. Gitti. Hadi oğlum.
Ya bir tane atar ya.
Daha oy oy güzel.
Ya çarpı 10 garanti ama bunları boş geçiyoruz.
Güzel. Abi baştan beri boş geçiyor ki.
Sıkıntı o.
Hiçbir tutar atmadı ki. Yani 700 lirayı, 300 lirayı, 500 lirayı toparladı.
Şimdi çarpı 10'a da bir tane atsana Emre atar. Bak gör.
Ya zaten demiyorum. Temiz at 2 tane at.
Aynen öyle.
Güzel oldu. Şimdi güzel.
Güzel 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 oldu.
Çarpı 3'lü bir 7000, 6750. Matematik tutmadı bugün.
Olsun. Kıl payı.
Matematik tutmadı. Hiç sorun yok.
<laughs>
Canlar bu arada canlı yayınları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Çarpı 10'dayız. Güzel de bir beğeninizi alırım. Haydi oğlum benim be. Temiz ya. 2 tane temiz kanka. Yapmasak mı ki? Ne diyorsun?
Boş geçiyoruz işte.
Kankam 2 temiz.
Ya atsana buraya.
Abi. Güzel.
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 Çok güzel. Kaç?
1500 ay.
40, 50, 55. Tamam güzel.
Güzel.
Çak baba. Nice oldu. Güzel toparladı abi.
Umut hiç yoktu farkındasın değil mi?
Oyun o kadar kötü başladı ki. Yani çarpı 2'ye son anda geçti. Çarpı 3'e geçmiyordu. Güzel de. Bir 1000 lira sıkıştırsaydık araya. 6000 tamam. Güzel. Güzel kaç olduk? 88.650.
Güzel oldu güzel.
Daha 4 spinimiz var. 4 spinimiz var daha.
Bir tane daha güzel atarsa iyi olacak.
Yapma oğlum.
Ya bu çarpı onu böyle boş geçmememiz lazım.
Yapma lan.
Son spin ya. Son spin şuraya atsaydı iyiydi.
Lan güzel. Çak 88.650 gayet güzel. Abi 15.000 satın alım yaptık. Şimdi ıhtan bir yoklayalım abi. Hiç farmlamadık oyunu. Şöyle bir 250, 20 turbomuz var. Ver kanka. Ver. Bir 100.000 yapar mısın bizi? Ver oğlum.
Temizinden temizinden. Oyuna girirse çok güzel olur.
Ver babacım. Ver kanka. Hadi oğlum boş geçme. Şöyle bir 20 daha, bir 20 daha, bir 20 daha. Erken yakalarsak bizim için çok iyi olacak bu arada. Çok yedirmeden oyuna girmemiz gerekiyor. Oba. Ne diyorsun?
Kaçırıyoruz valla.
Çok boş geçti. Yok bir bet değiştirmenin vakti geldi. Şöyle bir 450, 450 online babacığım. 20 turbo kanka. 80'de bırakırım en kötü. Şöyle bir 20 turboyla. Hadi oğlum. Burası burası.
Geldin mi? Geldin mi?
Yes be güzel. Şifre 45 babacığım be. Şifre 45 kanka. Hadi oğlum. Çok yemedik Allah'tan. Yani bir yaklaşık 12K kaybımız var. 86 bin liradayız. Çekme kanka ya. Ya bu hep böyle yapıyor. İt. İt. Devam oğlum.
Yani level 2 bilmiyorum, ben level 2'de daha çok kazandığımı düşünüyorum. Bir de birimiz olsun, bizim olsun.
Oo,
Tabii ki. Ne yapıyorsun lan?
aha sana baksana. Olaya
Bomboş geçti baba, bomboş. Güzel.
güzel.
Tamam. Oy, 11.250 geldi. 11.250 geldi.
Ama daha az. Daha devam.
Yani şu an verdiğimizi aldık ama ve lakin bence bir geçirmez.
Devam.
Ters totem yapalım abi. Geçirmez bizi. Çarpı 2'ye bizi geçirmez abi.
Ya bu gidişle. Güzel.
Ne var?
Güzel. Güzel.
Tutar lazım abi.
Hiç yoktan atması bile yeterli. At.
Güzel. Nice oğlum.
Of of bir tane.
Yemin olsun tek tek paralara baktım baba. Tek tek paralara baktım.
Bak bir tane.
İki spin kaldı değil mi? Yanlış görmedim.
Evet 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 bir tane.
2 spin kaldı. Güzelsin oğlum. 13.000 de buradan yazdık. 29.000. Ya kendin ödese yetecek. Nice be!
Güzelsin.
Güzel lan! Oy hiç umudum yoktu lan.
Güzel güzel güzel.
31.000 de burada yazdı. Tamam mı?
Oo!
Bunlar zaten vermeyeceği için atıyor pezevenk. Çarpı 2'deyiz kanka. Çarpı 2'deyiz. Ver o hoppala.
Güzel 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 güzel.
9 var burada. 9 var oğlum. Çok güzelsin. <laughs> Güzel kanka.
31 binde güzel yakaladım.
Yakaladık tamam. Bir satın almayla bir farmla güzel ateşledik. Hadi oğlum benim.
Ve hiç umut yok yani.
Evet oyun kötü. Oyun çok kötü. Bir çarpı 3'e çıkar mıyız?
Çok güzel tutarlar. Atsa çok güzel olur.
2 tane kanka. 2 tane gerekiyor. Başladı abi boş geçmeye oyun. Kanka. Alo. Bonus sayısı unuttum.
Hadi.
Güzel. 900 900.
Son bir tane çarpı.
Bir 4.5 var orada, o kurtardı bizi zaten. Saat 16 200 200.
<laughs> Konuşamadım.
Güzel. Dur abi son spin. Gerçekten bir tane kaldı. 78'deyiz. Yani 3 spinimiz var. Bundan hariç.
Bir tane.
Hadi oğlum. At lan şunu.
Atmıyor ya.
Atmayacak ya. İnanılmaz ya.
Hadi.
Ananı yolunu senin ya.
Olmadı.
Okey güzel. Çok güzel. Çok güzel baba. Şöyle bir ıhtan devam edeceğim. Çok da zorlamayacağım canlar. 25K ile başladık çünkü.
Bitti.
Hiç gerek yok.
Geldin.
Back to back.
Yakaladık.
Yok.
Olmadı.
Back to back. Canlar Telegram grubumuz ve Discord grubumuz yorumlardaki linkte mevcuttur. Linke tıklayarak gruplarımıza dahil olabilirsiniz. Etkinlik, hoş sohbet, muhabbet içinde bekleniyorsunuz. Şöyle bir back to back bir daha bir ucundan yakalar mıyız? Ne diyorsun?
Vallahi sanki zor gibi hayatım. Baksana.
Yok bitirecek. Bitirecek. Yok bitirecek bizi. Hiç gerek yok. Bırakalım abi. Geldin mi?
Geldi.
Tamam. Oo!
150 bak.
Yok, okey.
Dikkatli.
Okey, okey. Okey, şöyle 50. Canlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.